Merhaba arkadaşlar. Günlerden salı. Hafif yağmur atıştırıyor. Böyle bir minik minik çileniyor. İşimize doğru gidiyoruz. Manzaramız çok güzel. Çok güzel limonlar açmış, böyle kokusu bıcır bıcır geliyor. Ne kadar güzel. Koklamadan geçmiyoruz tabii ki. Kokluyoruz, mutlu oluyoruz. Kokluyoruz, oh, mutlu oluyoruz. Hemen yolun ortasında bir kuş var. Hızlı hızlı yanına gidelim. Uçurtmayalım, ürkütmeyelim. <laughs> Kız. Hele hele arkadaşlar yan yana geldiler. Ay canınızı yerim sizin. Ne var da kaçın. Aa, bakın bakın arkadaşlar. Şu siyah kuşa bakın. Ne kadar güzel. Bu nadir olan kuşlardan. Yani buralarda pek az görüyorum. Ama çok ürkek. Aşırı. Hemen kaçıyor hemen. Gagası da turuncu. O kadar güzel ki. Bak. Bak. Ay ne kadar tatlı. Kara kara. Kara kara. Kız. Allah'ım Allah'ım yerim seni ben yerim.